Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Kadın Kolları Başkanı Serpil Gülseven yaptığı açıklamada Kütahya'da bir kadın erkek arkadaşı tarafından pompalı tüfekle vurularak öldürülmesine tepki gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Kadın Kolları Başkanı Serpil Gülseven, yirmi beş Kasım iki bin on dört tarihinde kadına yönelik şiddetle ve mücadele günü etkinlikleri kapsamında gerçekleştirdiğimiz basın açıklamasında Türkiye'nin kadına yönelik her türlü şiddet ve ayrımcılığın önlenmesini sözleşmesine taraf olan bir ülke olmasına rağmen bu konuda dünyanın en geri ülkeleri arasında olduğumuzu, son yedi yılda kadın cinayetleri oranının yüzde bin dört yüz, cinsel saldırı suçlarının ise yüzde otuz arttığını belirtmiştik. Ne yazık ki ilimizde iki gün önce meydana gelen bir kadın cinayeti daha bu konunun ne kadar vahim bir boyuta ulaştığını ve gerçekçi yaklaşımlarla ivedilikle çözülmesi gerektiğini gözler önüne serdi dedi.
Hükümet, kadına yönelik şiddetle mücadele için vitrinlik ancak özü olmayan, sorunun kökenine inmeyen bir takım önlemler almakta, mevcut yasalarda iyileştirmeler yapmaktadır. Bunların nedenli yüzeysel ve etkisiz olduğunu maalesef her iki üç gün, her iki üç günde bir görmekteyiz. Ve yitip giden her kadın yaşamıyla toplum olarak vicdanımız sızlamakta, yüreğimiz yanmaktadır. İşsizliğin ciddi boyutlara ulaştığı, esnafın siftah yapmadan dükkanını kapattığı, küçük ve orta ölçekli sanayicinin çarkını döndüremediği, üretim yapamadığı, memurun ay sonunu getiremediği, emeklinin bir köşede unutulup yok sayıldığı, atanamayan üniversite mezunlarının ordu olarak tabir edildiği, işçinin kaderinin taşeronun iki dudağının arasında olduğu, yolsuzluğun, adaletsizliğin hüküm sürdüğü bir ülkede vatandaşın zaten bozulmuş olan psikolojisi, televizyonda, sosyal medyada, basında sorumsuzca yayınlanan haber ve programlarla şiddete yöneltilip saldırganlık içgüdüsü körüklenmektedir. Saç saça baş başa kavgaların olduğu gündüz programları, yarışmacıların birbirine girdiği yarışmalar, yurdun her köşesinden saldırganlık, şiddet görüntüleri veren haber programları ve daha sonra da sevgiyi, hoşgörüyü, yardımlaşmayı ve centilmenliği değil, vurup kırmayı, dövmeyi, öldürmeyi özendiren diziler zaten yaşam kavgasından bunalmış olan vatandaşın bilinçaltına işlemektedir. Bu durum bizimki gibi erkek egemen toplumlarda erkeğin öfke patlaması yaşaması halinde fiziksel bakımdan kendinden güçsüz olan kadına yönelmesine ve adeta hıncını kadından çıkarmasına neden olmaktadır.
Tüm bunların üstüne bir de devleti yönetenlerin cinsiyet ayrımcı, talihsiz beyanları eklenince durum daha da içinden çıkılmaz hal almaktadır. Hiçbir psikolojik teste veya incelemeye tabi tutulmadan sırf riskli bir meslek grubunda çalışıyor diye kişilere silah taşıma veya bulundurma ruhsatının verildiği, her canı isteyenin pompalı tüfek edinebildiği bir ülkede daha birkaç saat öncesine kadar sevgili olan, birlikte gülüp eğlenen iki gençten biri eli kanlı katil, diğeri de kurban olabilmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Örgütü olarak iki gün önce böyle menfur bir cinayete kurban gitmiş olan Azime Erdoğmuş kardeşimizin ve cinayet kurbanı tüm kadınlarımızın hayattan koparılışını şiddetle kınıyoruz. Bir yandan sorunun kökenine inmeden yalnızca göstermelik, yüzeysel önlemler almakla yetinirken, diğer yandan da kadına, kadına şiddeti teşvik eden cinsiyet ayrımcı A K P hükümetini kınıyoruz. Merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabır ve başsağlığı dilerken sözlerimi Atatürk'ün şu özdeyişiyle bitirmek istiyorum. Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.